Anne kocasına karşı sanki düşmanmış gibi bir koalisyon kuruyor. Geçen bir konuğumuz örnek vermişti. Elin adamıyla uyuyacağıma çocuğumla uyurum. Şimdi ne demek elin adamıyla uyuyacağıma? Yani sen bu kişiyle hala evlisin, e, bebek olmuş, bebeğiyle uyumayı ve eşinin ayrı yerde uyumasını tercih ediyor. Ya da bazen şöyle tablolar olabiliyor. Biz evimize psikolog çağırdık. Bize dedi ki bu çocuklar annesiyle beraber uyuyacaklar. Aman aman babayı sakın odanın dışına atın. Çocukların annesiyle bağı bozulur. Bu nasıl bir yaklaşımdır? Buna hiçbir psikolog söylemediğine eminim. Hakikaten orada bir yabancılaştırılmış erkek söz konusu.
Ötekileştirilmiş. Evet.
Özellikle çocuk bakımı e, söz konusu olduğunda hani ay ver emzik vereyim, ay ver annesi seni emziremezsin.
Evet.
Şimdi birazdan onlara da değineceğiz. Baba çocuğa ulaşamıyor ki. Biz çocuktan babayı uzaklaştırıyoruz. Dolayısıyla belki biz izin versek bir şeylere, isteyebilir istemeyebilir bir erkek ama sonuçta doğduğunda o ilk anı paylaşması, annesiyle olduğu kadar babasıyla da paylaşması çok önemli. Bugün biz bunu biliyoruz, araştırmalar baba bağlanması üzerinde etkisini söylüyor. İlk doğduğunda bebek babanın o tenine temas ediyor olması, onun kokusunu alması, belki anne o sırada ameliyathanede hala gelemiyor ama o sürede çocuğun güvende hissetmesini sağlıyor. Çünkü bir anda düşünün, sıcak korunaklı bir yerden güm diye koskoca bir ışıkların olduğu ve gürültülü bir yere geliyorsunuz ve soğuk orası da biraz öteki tarafa göre. E burada aa yine bir sıcaklık, tanıdık bir ses, güvende hissediyorsunuz. O yüzden